Maymun Pina ve Gönlü Nehir. Bir zamanlar narin bir maymun kızı vardı. Adı Pina'ydı ve nehir kenarında yaşıyordu. Pina, diğer hayvanlar tarafından sürekli alay konusu olurdu. Hayvanlar onun farklı yürüyüşünü taklit ederlerdi. Pina ise kalbinde derin bir kin tuttu. O bu durumun bir gün değişeceğini umut ederdi. Bir gün Pina annesiyle sohbet ederken annesi ona bir öğüt verdi. Sevgiyle kinin yeri değişebilir Pina, dedi annesi nazikçe. Pina nehirde taşları seyrederken düşünmeye başladı. Kendinde bir değişim hissettirse de öfkesi hala vardı. Ertesi gün Pina ormanda kelebeklerle oynuyordu. Birden ayağa takılıp nehir kenarına düştü. Suyun içinde çırpınmaya başladı. Tam o sırada kurnaz bir timsah ona doğru ilerliyordu. Timsah, Pina'nın korkusunu hissetti ve yardım etmek istedi. Timsah Pina'yı nazikçe kıyıya çıkardı. Pina şaşkınlık ve minnetle ona baktı. En beklenmedik anda yardım gelmişti. O an Pina, annesinin sözlerinin ne anlama geldiğini anladı. Kin sevgiyle engellenmişti. Timsaha sarıldı, teşekkürlerini fısıldadı. Günler geçtikçe Pina'nın kalbindeki kin sevgiye dönüştü. Artık nehir kenarında mutlu ve özgürce geziyordu. Ve nehir kenarında hayvanlar Pina'ya hayranlıkla bakıyorlardı. Onun gerçek cesaretini ve sevgisinin gücünü anlamışlardı. Pina artık öncekinden daha güçlüydü. Gücünü kalbindeki sevgiden alıyordu. Tüm hayvanlar onun bu değişimini kutladılar.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.